Çölyak vakaları artıyor. Erzurum'da bu hastalığa dikkat çekmek amacıyla bir dernek kuruldu. Çölyak Yaşam Derneği. Derneğin ilk hedefi çölyak hastalığı hakkında vatandaşı bilinçlendirmek.
İhtiyaç sahibi ailelerimiz daha öncesinden tespit edilmekte.
Glutensiz beslenmek zorundalar. Yediklerine, içtiklerine çok dikkat etmeliler. Çölyak hastaları hayata tutunmak için hassas hareket etmeli. İşte bu nedenle farkındalık çok önemli. Erzurum'da bu kapsamda harekete geçildi ve bir dernek hayata geçirildi.
Çölyak önemsenecek ciddi bir hastalık. Dolayısıyla Erzurum'da çoğu insan çölyak, lakin bizler bir araya gelemiyoruz. Dolayısıyla bir araya gelmemiz için bizim dernek kurmamız gerekiyordu ve bizler sosyal medya üzerinden çölyaklı hastalar olarak birlikteliğimizi sağladık ve derneğimizi kurduk. Çölyağı Erzurum'da farkındalık adına geliştirmeyi düşünüyoruz.
Derneğin ilk hedefi çölyak hastalığı hakkında vatandaşları bilinçlendirmek.
Yapmak istediğimiz birçok şey var çünkü şehrimizde ne yazık ki çölyak hastalığı hakkında çok fazla bir bilgi yok. Halkımız bu konuda bilinçsiz. Üretim noktaları yok, satış noktaları yok. Biz ürünlerimizi tedarik etme konusunda birçok sıkıntı yaşıyoruz. Ayrıca bir diğer problemimiz de glutensiz ürünlerindeki fiyat yüksekliği. Bu konuda birçok hasta sorun yaşıyor. Biz dernek olarak şehrimizde glutensiz ürünlerin satışının yapıldığı bir mekan, bir market, bunlara daha rahat bir şekilde ulaşmayı planlıyoruz.
Peki çölyak hastalığı nedir? Çölyakla nasıl mücadele edilir?
Çölyak aslında bir ince bağırsak hastalığıdır. Arpa, buğday, çavdar, yulaf gibi ürünlerin içerisinde bulunan gluten proteinine karşı bağırsaklarımızın geçirgenlik gösterememesine bağlı olarak bağırsak hastalığı olarak geçmektedir. Peki insanlarda çölyak nasıl belirtilerle ortaya çıkar? Daha çok küçük yaşlarda çıkanlarda işte kabızlık, karın şişliği, demir eksikliği, anemisi vesaire bunlarla ortaya çıkabilir. Vücuttaki döküntüler de aynı şekilde çölyağın belirtileri olarak karşımıza çıkmakta. Bunun için gastroenteroloji bölümüne başvurmanız gerekiyor. Zaten vücuttaki hani en çok dediğim gibi demir eksikliğinden şüphelenildiği zaman bu tedaviler, teşhisler yapılmaya başlıyor. Bazı zamanlarda mesela diyetimize uyduktan sonra doktora gittiğimizde işte senin çölyağın düzeldi veya işte çölyak değerleri, antigliadin değerlerinin normal olduğunu görürüz ama bu kesinlikle çölyağın geçtiği anlamına gelmez. Çölyak hayat boyu süren bir hastalıktır.
Çölyak hastaları tek tip beslenmeden kaçınmalı.
Tek tip beslenmeyi kesinlikle önermiyorum. Çünkü bilenlerimiz vardır aramızda. Çölyakta bulgur yasak, işte glutenli ekmekler vesaire yasak. Biz glutensiz unlar olarak tüketmeye başladığımızda Aslında glutensiz unlarda da protein olmadığını görüyoruz. O yüzden ben daha çok baklagil unlarını, nohut unu olsun, mercimek unu olsun gibi şeyleri daha çok biraz daha karbonhidratta hani dengeli bir beslenme, illa karbonhidratı yiyeceğim, glutensiz olduğu için yiyeceğim olarak değil de bunu hem dengelemek hem de dediğim gibi bakliyat unlarıyla tamamlamayı tercih ederim ve kendi danışanlarıma da bu şekilde öneriyorum.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi de bu derneğe desteğini esirgemedi. Bu kapsamda çölyak hastalarının tükettiği ekmek ve benzeri ürünler ihtiyaç sahiplerine ücretsiz veriliyor. Glutensiz ekmeğe ihtiyacı olanlar Tebriz Kapı Sanat ve Kültür Çarşısı'ndan temin edebiliyor.
Dışarıya göre çok çok ürünler uygun. Bakın bu 500 gram olmasına rağmen 40 TL. Bu kurabiyemiz 250 gram olmasına rağmen 20 TL. Ve burada yine başkanımızın sözü var. İnşallah çölyak hastaları sosyalleşme adına glutensiz kafe hazırlıkları var. Sayın Başkanımın buradan da onu ilan edelim. İnşallah yerel yönetimler seçimi öncesi glutensiz kafede hayata geçecek. Biz çölyak hastaları bundan sonraki süreçte orada hep birlikte sosyalleşeceğiz. Yani bizim de bir kafemiz olacak.